Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün One Man Squad'dayız. Bakalım nasıl bir maç olacak. Derken millet geliyor gel. Yat oğlum aşağıya. Duvar dibinde bekliyor. Burada niye bekliyorsun beni gerizekalı? Atla aşağıya. Yat aşağıya. Arkadaşlarım da geldi. Şimdi oraya gitsem açığa çıkacağım. Buradan alırız o killleri biz. Kaldırması mı vardı onun ya? Yine. Oraya gitmeyeceğim ya. Çok açıkta kalırım. Buradan damgalamaya devam. Çekeyim seni. Son bir tane. Sen de yat oğlum. Evet arkadaşlar, adam bulamıyorum ya kolay kolay. Yat oğlum. Arkadaşın nerede bakayım senin? Sen de gel abine. Adam yok adam. Çabuk çok adam bulalım diye Livik oynuyoruz. Yine adam bulamıyoruz ya. Küçücük haritada hala adam yok. Drop düşmüş bari. Bir yeleklerimizi bir yenileyelim. Neredesiniz? Kızlar. Bot mu lan bu? Bir tane bot. Botu da bir metreden altı x spray atmazsın ya.
Arkadaşlar bu rank sistemini çok değiştirmişler ya. Çok iyi oyuncular da geliyor, arada botlar da geliyor. Çok saçma olmuş yani. Rankımız yüksek olduğu halde bile oyunun sonlarına doğru hala sağda solda bot kalıyor. Beyazlar içinden birisini seçtim. Yatalım aşağıya. Kalbimi sana... Oğlum nereden sıkıyorsun bana oradan ya? Taksi oradan oraya bin lira yazar. Ne oldu yani şimdi oradan sıktın bana? Keklik. Çulluk. Enayiler. Eks. Gideyim de arabayla ezeyim bari. Des atıyor. Sanki görmeyeceğiz. En son biri sıktı. Nereden sıktı o? Sık oğlum bir daha. Uğraştırma beni. Belli et yerini. Razı ol kaderine. Hoppala. Basit oldu. X. Son üç. Nerede bunlar? Evet sıktı. Nereden sıktın koçum? Oh my god. Arkadaşlar hassasiyet ayarlarım tam oturmadı. O yüzden çok şey yapmayın. Sağlam biri gidiyor. Alandasın oğlum, illa ki bana geleceksin. Bana bana. Geldi seni bir tarayayım. Son bir. Arada bul şimdi.
Arkadaşlar bu adam bulurken ki bölümleri hızlandıracağım bu arada, bilginiz olsun. Çünkü adamlar son dakikaya kadar falan çıkmayabiliyor. Hop, ses var. Sona kalan dona kalır. One man squad on sekiz kill.
We are number one.
Nice.